Yardım edeyim.
Kabi sus.
Arkadaşlar. Ay ay ay.
Kapıyı kapat. Kapat.
Kapat. Kapatamam.
Abi buna ne oluyor lan? Aa, kapat kapıyı Ruşko.
Abi. Ben niye kapatıyorum ya?
Çünkü bebesin.
Ben de evet, sizi de ben.
Kapıyı tam kapat. He he.
Ama ben ben kapat.
Hı.
Ama yeter.
Hepinize mer merhabalar arkadaşlar.
Güzel.
<coughs> Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Bugün sizler, bugün sizlerle birlikte bu yerde kal çocuk.
Dur.
Burada bir kişi alınan video o bizi çekiyor.
Güneş. Buradaki kaykayı çıkaran.
Çıkar. Burada, burada burası bizi çekiyor.
Hayır.
Biz gözükmüyoruz ama aslında bizi çekiyor.
Ha, çıkarttım. Çıkarttım.
Aslında bizi çekiyor.
Çıkarttım.
Şu an deprem yaptı arkadaşımız. Paramı katayım oraya. Ama ben buna sana almamış mıydım? bir T L'ye.
Ne kadar diyor?
beş T L.
Abela. Çek.
He.
Arkadaşlar.
Şimdi uçan kaykay oynayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar. Kay kay.
Hadi uçan kaykay.
Hmm.
Uçan kaykay. <laughs> Evet.
Arkadaşlar.
Ya.
Kalkın kalkın arkadaşlar. Uçan top.
Hayır lan.
Uçan top.
Hayır lan.
Uçan top. Sür.
Oo. Kalkın.
Arkadaşlar hangi hangi takımsınız? Söyle Galatasaray'ım.
Bizim bu bina Galatasaraylı.
Merhabalar.
Kalk. Ben yapmadım, ben yapmadım.
Merhabalar. Bakın ne yapıyorum.
Bu arkadaşlar şimdi deprem olacak.
Öyle öyle değil.
Deprem olacak.
Evet.
Hadi hadi. Dur, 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 dur.
Arkadaşlar bak şimdi deprem olacak.
Oyun oynayalım, oyun oynayalım.
Bekle tamam deprem yapar.
Dur, dur, ben de.
Deprem oluyor.
Ben de.
Arkadaşlar deprem oluyor.
Deprem oluyor.
Çık, kapan tutun.
Çek kapat tutun.
E, oh. Biz de böyle yap. Deprem bitti mi lan? Bitmedi.
De.
Geberdik.
Ne geberdik.
Hani. Aa! Bebişime niye vuruyorsunuz? Bebişimde ne var?
Erik dalı
Hadi.
tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim.
Arkadaşlar kalkın. Arkadaşlar forma. İşte burada.
Aa, hiç bilmiyorduk. Ta tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Tavukları şunlara var lan. Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Tavukları pişirmişim.
Arkadaşlar bu ne yapıyor?
Hacıyı da çarşıya göndermişim. Adam.
Arkadaşlar bunlar ikisi pislikti ya.
Ah. Tavukları pişirmiş. Hadi. Rüzgarını düğününe. Yapma. Evet arkadaşlar. Rüzgar'ın düğününe geldik.
Erkekler kalkın kalkın.
Hadi. Herkes dans etsin. Tavukları pişirmiş. Rüzgar. Sen oturacak, bu senin düğünün düğün.
Evet, sizi ikiniz evlenmişsiniz.
Yok lan. Yok, siz ikiniz. Siz ikiniz kardeşsiniz, ben bilmem ben. Hadi. Hayır, siz dans etmiyorsunuz. Hadi. Hayır, siz dans etmiyorsunuz Rüzgar. Evet. Şey gelin. Kardeşiniz zaten. Hadi. Evet arkadaşlar, onlara öyle düğününe geliyorum. Tavukları pişirmişim. Hadi de ya gönder.
Bilemeyeceğim.
Tavukları piş.
Ben.
Arkadaşlar galiba damat beyimiz şarkımı beğendi ve benim üstüme parayla top atıyor. Ay ay damat damat topu geldi.
Ben ben.
Damat topu.
Allah dedim.
Tamam. Gel. Bırak.
Ben üstüme kim
Arkadaşlar bu ne yapıyor?
Hayır hayır, kalk bir. Kalk bir. Kalk kalk. Kalk. Rüzgar gel. Kalk kalk. Hayır oturma oturma oturma. Kalk ayağa kalk.
Attım.
Hele böyle böyle tutun iki, ikiniz elleriniz.
Hı.
Böyle böyle. Hani böyle tutuyorlar ya.
Evet.
Birbiriniz ellerinizi böyle tutun. Açın ellerinizi. Beş açın. Onu da aynısı yapın. Hı. Böyle birleşin.
Evet.
Bunu aşağı indir. Böyle böyle dans edin, tamam mı?
Evet.
Buraya böyle gelin.
Evet.
Evet arkadaşlar şöyle dans yaptılar. Hadi.
Biz kalemle bir şey.
Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi siz şimdi oturun.
Oh.
Aha, arkadaşlar damat top.
Oh. Oh.
Yapma. Evet arkadaşlar damat topunu yakaladım. Aha damat kalktı. Damat topu, damat topu.
Şimdi tabak kumanda geldi.
Ay götüm. Götüme vurma götüme. Götüme vurma.
Götüme vurma topla. Benim götüm toptan daha değerli. Benim götüm toptan daha değerli. Benim götüm toptan daha değerli. Tavukları pişir. Bak kıçım beni tutuyor.
Pişi.
Tamam abi. <coughs> Tamam bir kıçım oturdu. Abi tamam kıçım oturdu. Abi tamam tamam. Aa,
Ya bu, bu ne?
Zıkkım kükü. Zık götüm. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Evet. Bu.
Ben birazdan damatımızı birazdan damat topunu damata geçireceğim. Damat topunu damat topuna geçireceğim.
Lan.
Evet videomuz bu kadardı. Arkadaşlar saldırıyor. Anne anne. Bu bir güneş topu. Güneş topu. Güneş. Güneş topu. Götüm çok kıymetli. Götüme vurma. Ama Rüzgar.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Çok görüşürüz. Hadi bay bay. Şimdi ilk önce bilgisayarı görüşürüz. Bilgisayarı ilk önce kapatalım. <coughs> Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.